Babama. İnce dişleri bile daha fazla oluyor arkadaşlar. Mutlaka şöyle bir alet olduktan sonra bakın bu tıraş herkes yapabilir ya. Devir geçim devri kardeşim. Bak görüyorsunuz. Adam diyor ki ben geçinemiyorum diyor. Tabii geçinemezsin. Bakın böyle 5 milyon 10 milyon berbere verirsen geçinemezsin. Al böyle bir alet geçimin kolaylaşsın bak kardeşim vereceğim. 2 dakikada aleti çevirdim. Bir dakika ense çok önemli. Gerçekten çok güzel bir alet. Arkadaşlar, değerli dostlar bakar mısınız? Dostlar gerçekten güzel bir makine. Ben para pul almıyorum. Okulda talebe hocasını, evde karı kocasının tıraşını yapsın ya. Para mı aldık, pul mu aldık, can mı yaktık? Birine bir zarar mı verdik? Yok. Darağımız darıyor, ciletimiz kesiyor arkadaşlar görüyorsunuz. Saçın ne kadar uzun olursa olsun fark etmiyor. Bakın şurada ben kalmış kalanı dağıtıyorum, vereceğim. Şimdi şurada saçı, arkadaşın saçı az.
Biraz seyrek saçları abicim.
Bak biraz da efendim.
Biraz seyrek saçları galiba abi.
Yok yok, biraz kalın olsun saçları.
Kalın mı olsun?
Fazla olsun. Fazla olsun saçları. Saçı fazla olan varsa gelsin abi 2 dakikada. Darak darasın, cilet kessin kardeşim görürsün.
Maşallah bayağı yakışıklı oldum ha.
Bak olacak daha dua babama, ha babama. Ne oldu buna, ne oldu böyle? Bu damat tıraşı yapıyor.
Damat gibi oldu vallahi.
Yalnız arkadaşlar vereceğim beyefendi buyurun. Cilet takıyorsun. Dünyada her şeyin darı genişi vardır ama ciletin yoktur arkadaşlar. Ciletler bu cilet aynı.
Maşallah.
Standarttır bak burada gördük. Bir de bu taraftan alalım arkadaşlar. Ya darak darıyor mu darıyor, cilet kesiyor mu kesiyor kardeşim işte. Darağımız darıyor, ciletimiz kesiyor ya bunda bir şey yok. Bunu vereceğim.
Vallahi kesiliyor ha.
Aletin tanesi 3 lira. Çifti 5 lira dağıtacağım. Tut abi almak şart değil. Şöyle tut abi cilet de satıyorum.
Jilet de satıyorsun galiba.
Ciletin paketi 1 lira abi. 10 tane cilet 1 lira ya buyur abi. Almak şart değil bakmak da var vereceğim. Şöyle bir tane sizin. Şöyle bir tane sizin. Tut abi. Tut abi almak buyur abi. Beyefendi buyurun. Bak makinesini alamayan varsa
Ustam çekme çek biz lazım mı?
arkadaşlar vereceğim.
Harbiden.
Herkesin makinesini vereceğim. Makinesini almayan kalmasın ya. Mutlaka şöyle bir alet cebinizde olmalı. Bak mutlaka bulunmalı.